Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet, bugün çok eğlenceli bir boyama yarışması yapacağız.
Boyama yapacağız. Neydi Özlem boyamamızın adı?
Four Marker Challenge. dört Marker Challenge.
Ha, for değil.
dört adet keçeli kalem challenge.
Dört, dört, dört. <laughs> Şimdi nasıl seçeceğiz kalemlerimizi?
Fatih bu yıkanabilir diyor.
Taş
Acaba kağıttan da çıkar mı? <laughs>
çıkmaz yani, boyadıktan sonra yıkasak da olmaz.
Ben şaka yapıyorum.
Ne boyayacağız bugün arkadaşlar?
Hello Neighbor.
Hello Neighbor ve Hello Neighbor'ın evini boyayacağız arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi böyle.
Evet.
Bakalım kim daha güzel boyayacak. Önce Hello Neighbor'ları boyayacağız ve bu kalemleri kullanacağız.
Bir. Taş kağıt makas yapacağız. dörde dört. İlk önce keçeli kalem.
Şöyle şöyle keçeli kalemlerimizin rengi de çok güzelmiş Özlem.
Evet, bunlar Südor'un boyaları. Bunlar da Alpino'nun.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Bir, iki, üç.
Taş, kağıt, makas.
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç ne? Taş, kağıt, makas.
Bir.
Evet, bir sıfır ben öndeyim.
Evet.
Taş, kağıt, makas. bir bir.
Bir, bir.
Taş, kağıt, makas. iki bir ben öndeyim.
İki, bir.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Evet, geçmiş olsun.
Oh, kapat gözlerini.
İlk dört boyayı ben.
Gözlerini kapat.
Kapat gözlerini. Boyalar sana gözükmesin.
Karıştırdım. Tamam hadi.
Evet.
Çabuk seç. Dört tane.
bir, iki, üç,
Evet.
dört. Açayım mı gözlerimi?
Of ya. Böyle bir şey yok ya.
Oo, var ya. Renklerin kralını <laughs> almışsın ya.
Ya bu nasıl bir şey?
Gerçekten.
Oynamıyorum.
Hayır Özlem, niye? Bak bunlarda da güzel boyama yapabilirsin.
Bunlar ne?
Hadi seç bakalım, dur. Karıştıracağım şimdi içinde.
Çok canım sıkıldı.
Hadi gözünü kapat.
Kapattım.
Dört tane seç. Evet. Bir,
Şansıma bir. Elini çeker misin? İki, üç, dört.
iki, üç, dört.
Hadi.
Mavi almıştın, bıraktın aslında Özlem.
Of.
Yani ne diyeyim ben? Özlem, evet kamerada gözüküyorsun, tamam.
Gözüküyor muyum şu anda?
Vay, güzel boyuyor Özlem bu kalem.
E, herhalde güzel boyayacak. Yeni kalem çünkü.
Hello Neighbor'ı hiç hayatınızda böyle görmemiştiniz. Gerçekten.
Pembeli Hello Neighbor olacak birazdan. Elini çeker misin sağ elini, sol elini?
Şimdi ama kağıdı tutuyorum ya.
Ama ben de oynayamıyorum.
Evet, şöyle.
Her zamanki gibi o elin hep problem.
Vay, benim Hello Neighbor çok yakışıklı oldu Özlem.
Aa, saçını sarı mı yaptın?
Gerçekten. Saçını sarı yaptım. Sen de mi sarı yapacaksın yoksa?
Hayır, yapmıyorum sarı.
Aa, bir dakika. Tamam, şöyle.
Arkadaşlar siyah mecburen bir yerlerde kullanmak zorundayım yani.
Evet, harika.
Benim ellerim titriyor. Yemin ederim boyama yapamıyorum.
Niye ellerin titriyor? Heyecandan mı?
Bilmiyorum. Evet, çok tuhaf bir şey birilerinin önünde boyama yapmak. Ben böyle mi yapıyorum normalde boyamayı? Çok severim boyama yapmayı. Çok da güzel boyarım aslında.
Oo.
Ne oldu bana bilmiyorum Fatih.
Gerçekten yani
Bir yüksek heyecan içerisindeyim ben şu anda.
Özlem, şuna bakar mısın be?
Özlem şaheser yapmayacaksın. Yani çok da e, çok böyle yavaş.
İyi de en iyi boyayan değil mi Fatih?
En iyi boyayan yani o yüzden diyorum hani çok fazla uğraşmana <laughs> gerek yok yani. Beni seçecekleri için.
Ha tabii.
<laughs> Evet. Bak hızlıca boyuyorum görüyor musun? Dışarı taşırabilirim.
Hayır, taşırırsan ne anlam var o zaman?
Ö- ö- öğrenciyken de çok taşırıyordum dışarıya.
Çocuk musun sen? Şilan bile taşınmıyor falan diyor.
Evet. Şöyle gördüğünüz gibi mükemmel gidiyorum. Özlem bitti mi?
Arkadaşlar ben ne kadar dikkatliyim fark ettiniz mi? Böyle aşırı şekilde konsantre.
Ee, biz videonun sonuna kadar böyle senin boyamanı mı bekleyeceğiz Özlem?
Evet.
Tamam.
Bekleyeceksin Fatih'im.
Şimdi, ee, şimdi sarıyı orada kullandığımıza göre
Arkadaşlar Hello Neighbor'a eldiven taktım.
Hello Neighbor, Hello Neighbor olalı böyle bir yani gerçekten e, kıyafetler olmamıştır. Belki bana şey yaparlar Özlem.
Tasarımcı ödülüm verirler Hello Neighbor.
O videoyu kaldırın. E, öyle
Ay Hello Neighbor'ın haline bak, hayatta seçilemezsin.
niye seçilemeyim?
Hello Neighbor öyle mi olur ya?
Nasıl olur Özlem Hello Neighbor? Bir bana bir söyler misin?
Yani öyle olmayacağı, pembe olmayacağı kesin. O tipte olmayacağını biliyorum yani.
E ne yapayım, hiç koyu rengim yok yani tüm renklerim açık açık.
Seçmeyecektin işte o zaman. Ben daha mantıklı renkler seçtim. Tam Hello Neighbor'a uygun bak renklerim, görüyor musun?
Özlem şimdi Hello Neighbor'ı yani normal bir şekilde boyamak değil de böyle daha farklı hani böyle.
Ne oldu? Ne oldu? Zaten ben de farklı boyuyorum farkındaysan.
Özlem full siyah boyadın sen ya.
Hayır, siyah yerleri bitireceğim. Sonra renklere geçeceğim Fatih'im. Önce bir detayları yapıyorum, tamam mı?
Yani
Kıskanma. Şimdi arkadaşlar bir de ee, yakasını siyah yapacağım.
oho Özlem gerçekten yarım saatte boyayamaz. Bak kazağına bak.
Tam orayı yapmayacağım. Dur.
Kırmızı pembelik yani.
Iy.
Arkadaşlar Özlem ıy diyor ama bence yani gerçekten çok beğeneceğinizi düşünüyorum.
Arkadaşlar ayakkabısını da birazcık şey yapacağım yani. Galoş var ayağında, idare edin.
Evet. Başka şurası.
İz bırakmamak için böyle yapıyorum.
Evet. Mükemmel bir kazağa sahip oldu bizim amca.
Hı.
Benim bitti.
Nasıl bitti ya?
Bitti.
Ya saçma mı, hiçbir yerini boy... Ne ara boyadın onları ya?
Arkadaşlar ayakkabısındaki detayları görüyor musunuz? Nike. Aslında ne böyle şey yazı yapabilirdim. Evet, şimdi Özlem'in boyamasını bekliyoruz arkadaşlar.
Ya iyi de çok saçma senin yaptığın yalnız.
Niye saçma olsun Özlem?
Boya mı? Bu nasıl bir boyama ya?
Arkadaşlar.
Özlem'inki de nihayet bitti. Şimdi
Evet, yani ben tasarım bir şekilde bir yelek yaptım, süeter yaptım.
evet arkadaşlar,
Yani tartışmasız benim Hello Neighbor'ım daha mükemmel.
oylamayı yapıyoruz hemen. Şöyle.
Özlem.
Şöyle, tamam.
Sana yazıklar olsun.
Evet, oylamayı yaptık.
O Hello Neighbor'a arkadaşlar, Fatih'in Hello Neighbor'ı mı daha güzel, benim Hello Neighbor'ım?
Tamam, getir şöyle Özlem yakından.
Hı.
Arkadaşlar şimdi oylama yapıyoruz. Özlem diyenler Özlem, Fatih diyenler <laughs> Fatih.
Kesinlikle benim Hello. Bakayım bir dakika, kameradan nasıl gözüküyor bakayım.
Özlem yani ha tamam, onu onu onlar karar verecekler.
<gasps> Kesinlikle benim Hello Neighbor'ım daha güzel ya. Ya şu eldivenlere falan bak, ayaklara bak. Tam Hello Neighbor. Seninki bu ne böyle saçma çocuk gibi oldu Hello Neighbor'ın.
Çizgi film gibi oldu Özlem.
Rengarenk. Arkadaşlar çok iyi ev boyarım yalnız. Fatih, bu sefer ben baştan seçebilir miyim?
Şimdi Özlem. Evet, aynen ben de onu diyecektim. Bu sefer hakkı sana veriyorum.
Kapattım gözümü.
Dört tane seçiyorsun.
Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç. Vay.
Ya bu ne, hepsi mavi mor.
Yapacak bir şey yok.
Of ya.
İlk hakkı sana verdim bak.
Ya vallahi ballısın.
Karıştırıyorum.
Gerçekten ballısın yani.
Bir, iki, üç, dört.
Çekil. Abo. <laughs>
Özlem, ballısın dediğin bu mu yani? Renkler orada kaldı.
Fatih bu güneş mi?
Ay.
Ay mı?
Evet.
Çok saçma.
Hadi başlıyoruz.
<laughs> Evet Fatih, direkt şeyden başlıyorum bak.
Bir, iki, üç başla. Bu kalemler de çok büyük yalnız.
Direkt olaya girişiyorum. Bunların özel açacakları var biliyor musun?
Dev açacakları mı?
Bak sulu bo- şeyle, kuru boyayla boyamak çok kolay, tamam mı? Keçeli boya ister istemez şey yapıyor. E, tedirginlik yaratıyor <laughs> bende.
Evet, şöyle. Mükemmel. Gerçekten mükemmel boyuyorum.
Hızım arttı.
Her zamanki gibi arkadaşlar. Hadi ben de sen gibi yapayım var.
Başka yerde ağaç var mı? Anam burada hay- hayalet var ya.
Hayalet diye bir şey yok Özlem. Casper.
Casper mı bu?
Sevimli hayalet Cap Casper. Caps.
Casper maviydi Fatih. Mavi beyazdı değil mi Casper?
Mavi beyaz değildi.
Ne renkti? Sizin Casper pembe miydi?
Bizim Casper yeşildi.
Nasıl yeşildi ya? Mavi değil miydi Casper? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Senin senin Casper ne renkti Özlem?
Mavi beyaz. Bizim eve her akşam gelirdi o, beraber uyurduk.
<laughs> Ya Özlem. Bak böyle şeyler söylüyorsun, ondan sonra kandırıyorsun abla bizi diyorlar. <laughs>
<laughs> Of, Casper'ıma bak ya. Çok iyi oldu gerçekten. Casper'ım deli oldu yani. Acayip güzel oldu.
Evet, benimki kara kalem çalışması gibi bir şey oldu yani.
Evet, kalem çalışması mı o, kara çalışması mı ne oldu belli değil gerçekten Fatih'im. Şimdi ben resmi anlamaya çalışıyorum öncelikle. Burada daha ağacın devamı.
Bu ne ya? Çok zor bir resim biliyor musun? Resmi daha algılayamadım yani.
Tamam. Ağaç zaten bildiğiniz arkadaşlar kahverengi olur. O renk de bana çıkmış zaten.
Ben ağacı yeşile boyadım yalnız, fark ettin mi? <laughs>
Yeşil olabilir. Niye olmasın Özlem?
Dalı falan her şey yeşil yalnız yaprak yok ağaçta. Kahverengi olması daha mantıklıydı gerçekten.
Renk, renk yok ki. Yani kalemlerimizde renk yok Özlem.
Nasıl renk yok? Bu ne?
Oo, sende renkli kalemler var. Bende yok ki renk.
O Fatih lütfen çekil. Lütfen çekil, çık bu yarışmadan. Şimdi burası balkon mudur?
Evet.
Ben onu anlamaya çalışıyorum yine hala daha. Bunlar balkonun şeysi arkadaşlar. Duvarları.
Nasıl gidiyor arkadaşlar? Ya çok güzel gidiyor Özlem ya.
Benim gözüküyor mu resmim Fatih ekrandan?
İşte gözüküyor, biraz da olsa gözüküyor yani.
Ne demek biraz da olsa gözüküyor?
Çünkü resim yok ortada yani.
Fatih.
Evet, ağacım tamam. Ağacımı çok sevdim. Gerçekten çok beğendim. Tam böyle gizemli bir ev ağacı olmadım arkadaşlar.
Doğru, pembeli Hello Neighbor ancak o eve girerdi zaten.
<laughs>
Gerçekten Hello Neighbor'la evini birleştirelim, tamam mı herkesin?
Hmm, tamam, bu güzel oldu. Şimdi yeşili nerede kullanalım arkadaşlar? Bir bacada kullanalım.
Yeşil baca ne ya?
Yeşil bacayı sen bilmiyor musun Özlem?
Hayır. Sizin orada bacalar yeşil mi oluyor Fatih?
Yani bu birazcık şey ev olduğu için böyle Özlem.
Hı.
Ne ev denir ona?
Hayalet evi mi?
Yani biraz lanetli ev olduğu için.
Bu ev lanetli mi şimdi?
E, Hello Neighbor, Hello Neighbor yaşıyor Özlem evinde yani.
Lanet mi boyuyoruz? Tamam da neden lanetli ev olsun? Bak ne kadar sevimli bir ev oldu, gördün mü? Hayat var içinde.
Evet. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Benim, benim Casper'ım.
Fatih, mükemmel resim yeteneğimi gerçekten herkes hayranlıkla izliyor şu anda.
Evet. Tamam. Ben tamam mı Özlem?
Yani şimdi bir saniye ben düşünüyorum tamam mıyım değil miyim diye. Bir dakika düşünüyorum arkadaşlar şimdi. Şey yaptım birazcık, ölçtüm biçtim, tamam olmamışım.
Niye Özlem? Bak şimdi onu benden gördün değil mi?
Şurayı boyamamışım mesela.
Doğru söyle Özlem.
Hayır.
Benden mi gördün?
Evet.
Evet dedi. Bakın arkadaşlar duydunuz. Evet dedi. Özlem evet dedi.
Neyi evet dedim bir sor.
Şimdi Hello Neighbor'ımı bu evin içerisine koyayım şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Bakın pantolondaki uyumu görüyorsunuz.
Acaba arkadaşlarım gerçekten neyi seçecekler?
Bakın penceredeki uyumları da görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Tamam.
Fatih hakikaten yalnız uyumlu oldu ikimizin de ya.
Evet, dur senin gözükmüyor. Şöyle yanına getir. Arkadaşlar oylama yapmayı mutlaka unutmayın.
Şimdi bir saniye ben de kameradan bak. Ay nasıl güzel yapmışım ben ya.
Ben de ne kadar güzel yapmışım değil mi arkadaşlar?
Of canım Hello Neighbor'ım benim ya.
Benimki daha böyle gizemli bir şey olmuş.
Bir şey itiraf edeyim mi?
Et Özlem. Doğru söyle.
Evini çok beğendim.
Benim evim mi?
Yani evi sevdim, bilmiyorum neden, evet.
Allah Allah, çok enteresan.
Böyle eskitme bir ev gibi oldu. Değişik oldu yani böyle.
Ya böyle şey gibi gizemli bir ev oldu değil mi?
Evet öyle oldu. Ama benim de evim çok yaşanması bir ev oldu yani.
Evet. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğen butonuna basarak bize destek verebilirsiniz.
Ta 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 tam. Arkadaşlar bunun için aşağıya yazar mısınız? Özlem'in işte Hello Neighbor'ı da evi de mükemmel oldu diye, harika oldu falan diye yazar mısınız?
Tamam, şimdi e, bana bir şey yazmanıza gerek yok.
Bunlar için de şey yazacaksınız. Olmamış. Fatih'in evi Hello Neighbor olmamış.
<laughs>
Hello Neighbor, Hello Neighbor olalı böyle bir şey görmedi. Bye bye.
Evet arkadaşlar görüşürüz, bay bay.